Evet sevgili dostlar, Amerika Birleşik Devletleri, Florida, Boca Raton, eşya taşıma U-Haul. Sadece 19.95. Kampanyalar, araçlar, Toyota Prius'lar, servisler. Aslında ses de yapmak istemiyordum da. Neyse, hadi bakalım. Emre kardeşimize yardım ailecek. Bayağı bir geldik. 20-25 dakika. Arkası bayağı bir sıcak. Dün son 5-6 dakika kala kiralayamadığımız aracı bugün kiraladık. Arizona plakalı U-Haul. Elimizden dikkat geldiği kadar dikkatli bir şekilde Emre'nin evine götürüyoruz. Ofisine. Evi home office yapacak. Genelde öyle yapıyorlar zaten. Ya ofisini ev yapıyor ya evini ev ofis yapıyor. Evet, geldik zaten. 2 dakika var. Bakın. Sahalar. Bakın arkadaşlar. Ankara Keçiören Şelalesi gibi. Buyurun. Tabi burası Amerika. Amerika versiyonu. Bu da Amerika'daki bir Indiyalı vatandaş. Buyurun, ışıklar, Tesla'lar. Site gibi bir girişi var. Ama site değil. Arkada da arabalar geldi. Şu arkadaş da galiba çatısını yaptırıyor. Ne tuhaf bir çatı diyecektim. Mavi çatı mı olur diyecektim. Yağmur dönemleri çok fazla var. Buyurun, çevremiz hiç bakın çöp möp var mı? Hiç sıkıntılı şeyler var mı? Dilenci milenci öyle homeless homeless hiç kimse yok. Kaldırımlar of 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 ne kadar güzel. Bakın evler, villalar, gecekondular ne kadar güzel. Posta kutuları. Herkesin çimi biçili, herkesin evi hayatı düzgün. Dışarıdan bile baktığında ne kadar güzel yani. Adamın dışarıdan bakınca hayatı iyi olduğu belli. BMW son model. İşte komşularımız bizim de. Bizim de onlardan bir farkımız yok. Arabamız yanaşıyor. Buyurun.
Tamam, ben arkadaşlar bir gel gel diyeyim. Burada gel gel demek çok önemli bir şey. Tamamdır. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Topla topla. He, öyle gel, öyle gel. Düzelt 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 gel. Hafif sağla, hafif sağla sağla. Gel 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 topla. Yavaş yavaş topla, gel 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 gel. Devam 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 devam. Tır yanaştırıyoruz.
Düzlükte durdurayım. Şöyle durayım.
Dur bakalım. Az daha gel, az daha gel. Gel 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 gel. Tamam. Şimdi malı indireceğiz arkadaşlar. Biraz önce bayağı bir sıcaklanmışlardı. Şuraya da koyabiliyor muyuz acaba bilmiyorum da. Araba, arkadaki araba çıkabilir mi? Herhalde çıkar. Arka kapıyı bir önce açayım. Biri de orada kazmalı asmalı. Bu da emekli, bayağı uzun süredir tırcılık yapmış bir abimiz.
<laughs>
Buyurun.
Nasıl açılıyor açalım. Adamlar
Direkt. Uzun süredir tırcılık yaptığı için unuttu arkadaşlar.
sonra rahat taşısak. Niye zor olsun? Garajda boş değil mi garaj? Ha, sokalım tamam, okey. Sıkıntı yok. Şu telefonları al bakayım sen.
Evet Emre'cim, bir görüşme alalım.
Ah, dur.
Ne düşünüyorsun? Ne kadar kiraladın? Zor oldu mu? Biraz bize bilgi verir misin?
Bilgi vereyim. Şunu dur bir Bana zahmet olmaz.
Sana zahmet olmazsa. Direkt aşağı itiyorsun. Unuttun galiba ya, yılların tırcısı ya.
Yılların tırcısı bizim. Dorseler böyle değil biliyor musun?
Anladım.
Ha, fiyat yazıyor kardeşim. 19.95 20.
Sadece bunu ödeyip kiralayabiliyor musun?
Sadece bu değil, artı gittiğin mil başına 1 dolar para alıyor.
Mil başına da 1 dolar.
Burası 7 dolar gidiş, 7 dolar da geliş, 15 etti mi? 5 de yakıt parası 20, 20 de vurduk 40. 10 da sigorta ya da 10-15 20'ye kadar çıkıyor. 60'a bitti.
50-60 dolara bitiyor.
Şöyle bir güzelliği var. Biz bilmiyorduk. Senin sayende insanlar öğrensin.
Evet.
Kanter içinde kaldık ama nasıl bir güzelliği var. <laughs> 24 saat. Heh, tam onu diyecektim. Unuttum oğlum, adam dibime girdi. Zoom attı bana.
Sende 24 saat kalabiliyor bu.
Kardo şöyle, biz panik olmuştuk ilk. Bir saatlik kiralayacaktık. Türk mantığı yani, kafamız Türk.
Evet.
Bir saatlik kiralayalım, koşturalım falan. Adam dedi ki yarın bu saatte getirsen de olur.
Ya istediğin kadar sende kalabiliyor.
Bir gün kalıyor. 23 saat 59 dakika.
Tamam.
Bir dakikada atarsa bir gün atar. Burada önemli olan sürdüğüm mil kardon.
Tamam. Tamam. Ama saatliği de bu kadar mı geliyor?
Kankam o selamun aleyküm parası 20. Saatlik diye bir para yok. Mil parası.
Sadece mil parası veriyorsun sen.
Eğer 2 mil götürürsen mesela 20, 22, 10 da sigorta 32.
32 liraya bitiriyorsun bütün işi.
Ha, biz de 50'ye bitirdik.
50 liraya bitiriyorsun.
Mali nasıl?
Güzel.
Malları taşıdım buraya arkadaşlarla beraber.
Kendini göstermiyor mu videoda?
Güzel. Ben de gösteririm tabii ki.
Ha, yakışıklı görsünler ya. Ha?
Yok canım, sen varken bize ne gerek var?
Yok. Şimdi bu arabayı ne yapalım? Gidelim dükkana. Terimiz soğumadan bence. Sonra gelip duş alalım.
Hep beraber getirdik güzelce.
Heh.
Tertemiz işimizi bitirdik.
Heh.
Çok şükür.